Haftanın ilk işlem gününden herkese merhabalar. Hafta boyunca ABD, Euro bölgesi ve Japonya'da kritik Merkez Bankası beyanatları takip edilecekken Asya borsaları sıkılaşan para politikaları beklentisiyle haftaya karışık bir seyirle başladı. Japon Nikkei endeksi yükselirken Hong Kong endeksinin aynı oranda geriledi. Şangay endeksi ise Cuma gününün kapanış seviyelerine yakın seyretti. ABD endeks vadelileri ise Asya seansında sakin seyretti. Dolar endeksi sınırlı yükseliş sağlarken ABD 10 yıllık tahvil faizi 3,84 bölgesinde yoğunlaştı. Japon Nikkei endeksi Cuma günü yayınlanan bir raporda BoJ'un ultra genişleyici para politikalarının olası zararlarının incelenmesi için acil bir ihtiyaç bulunmadığını belirtmesinin etkisiyle pozitif seyretti. Çarşamba Fed, Perşembe ECB ve Cuma BoJ beyanatları izlenecekken Fed ve ECB 25 pp'lik faiz arttırımlarına kesin gözüyle bakılıyor. Bugün ise Avrupa ve ABD tarafındaki PMI rakamları takip edilecek. Euro bölgesinde özellikle Fransa, Almanya ve bölgesel bazdaki PMI'leri izleyeceğiz. Üçünde de ortak olan durum imalat aktivitesinde daralmanın devam etmesinin beklendiği Almanya ve Euro bölgesinde bazında hizmet aktivitesinin genişlemeyi sürdürmesi ancak ivme kaybetmesi bekleniyor. Benzer durum İngiltere için de geçerli. ABD tarafında da benzer şekilde öncü PMI'ler için beklentiler imalat aktivitesinin daralmayı sürdüreceği, hizmet aktivitesinin de ivme kaybına rağmen genişlemeye devam edeceği yönünde. Herkese bol şanslar diliyorum.